Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.